Ve çocuğum için yaşayacağım. Öfkeme yenilip az kalsın bu güzel aileyi mahvedecektim Hançer ben. Artık hiç kimse bu güzel aileyi benim ellerimden alamaz. İzin vermem.
Doğru olanı yapacağını biliyordum.
Yapamayacaktım. Sen gelmeseydin yapamayacaktım Hançer.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ben bencilce bir karar vermiştim Hançer. Ama sen biz deyince işte o an benim kafama dank etti biliyor musun? Gözümü açan sen oldun ve bundan sonra bu aile için her şeyi yapacağım. Asla kaybetmeyeceğim. Senin sayende yan yanayız. Çok şükür. İyi ki benim yanımdasın. İyi ki varsın. Sen olmasaydın ben asla bu yoldan dönmezdim. Sen yetişemeseydin ben neleri kaybedeceğimi çok daha iyi anladım.
Ben sadece bir eşin yapması gerekenleri yaptım. Öfkenle savaşan sendin Cihan. İntikam duygunla. Nefsine yenilmedin Cihan. Bizden vazgeçmedin. Vazgeçemedin. Bunun için yaptın.
Ben ne kadar şanslı bir adamım.
Asıl biz şanslıyız. Oğlun şanslı. Böyle bir babası var. Ne olursa olsun bizden vazgeçemeyen, vazgeçmeyen.
Sizden asla vazgeçemem Hançer. Asla.
Sana bir şey söylemem gerekiyor. Ama kötü bir şey değil bu sefer, merak etme. Cihan Gurur. Cihan Gurur'u annesine teslim ettim. Biliyorum ki zaten olayın etkisinden çıktıktan sonra sen de aynısını yapacaktın. Ya o an konuştuğun her şeyin o anın etkisiyle olduğunu biliyorum ben.
Sen böyle benim arkamı toplayıp beni incitmeden, kırmadan her şeyi hallediyorsun ya. İşte senin bu yönünü seviyorum ben Hançer.
Ben de senin vicdanını seviyorum. Ne olursa olsun doğrudan ayrılmayışını.
Hadi evimize gidelim. Kapımızı kapatalım. Her şeye inat. Herkese rağmen.
İyi olur bence de. Çok yorulduk zaten. Sinem abla arıyor. Onlar telaşlanmışlardır tabii, haber vermedik ya. Efendim Sinem abla? Ya yanımda, merak etme. Polise haber verildi artık. Beyza ile babasının cezasını adalet verecek.
Çok şükür.
Ne diyor?
Hançer Cihan'ı ikna etmiş. Gerekeni polis yapacakmış.
Ver bana şunu azıcık. Oğlum eve getir hançer.
Geliyoruz.
Biz kendi evimize gidiyoruz Hançer.
Sana demiştim bak, Hançer Cihan'ı ikna eder diye. Senin yüzünden polis de dahil oldu şu işe.
Cihan da polise haber vermiş ama. Aklın yolu bir.
Beni de yakar bu Nusret ha. Yakalanmadan gitseler de şu beladan kurtulsam.
Ya biz nereye gidiyoruz baba?
Bilmiyorum Beyza. Kızım bir an önce şu pansiyondan uzaklaşalım. Sonra bakarız bir yer.
Nasıl bilmiyorsun ya? Senin bir sürü bağlantın var, adamların var. Niye sanki hiç gücün yokmuş gibi ortada kaldık?
Kızım, şunu kafana iyi yaz. Bizim alemin ilk kuralı şudur. Başın beladaysa kimseye güvenmeyeceksin.
Of ya benim bileğim acıyor, yürüyemiyorum artık.
Sen konuşunca da benim tansiyonum fırlıyor Beyza. Böyle beynim patlayacak gibi oluyor artık. Yürü diyorum sana ya. Yürü. Bir an önce başımızı sokacak bir yer bulalım.
Olmadı be Cihan. O karın olacak kadın son anda çıkardı zokayı senin ağzından. O zaman B planına geçeceğim. Nusret'le Beyza kaçmadan hesaplarını görmek için biricik annemi devreye sokalım bakalım.
Gel. Geç şöyle.
Ulan ayağım kopuyor. Bir adım daha atarsam sakat kalacağım dedin. Sabahtan beri başımın etini yedin. Otursana.
Ya bir 5 dakika dinleneyim. İyi gelir. Sonra nerede saklanacaksak oraya gidelim bir an önce.
Ulan geldik ya işte.
Nasıl ya? Bu iğrenç yerde mi duracağız?
Kızım, gündüz vakti ortalarda dolanmayalım. Her yerde bizi arıyorlar. Sonra buluruz başka bir yer. Şu pasaport işini de hızlandırmamız lazım.
Ay!
Tövbe estağfurullah. Kediymiş. Ya sen de o düğmesine basılmış oyuncak gibi ne bağırıyorsun öyle? Hani bilmeyene de ilan ediyorsun burada olduğumuzu.
Ya korktum, ne yapayım?
Lan bir şey de yap Beyza ya, bir şey yap. Sessizce dur şurada ya.
Of, ben çok susadım.
Olur. Döner de alayım mı kızım? He? Gelirken şurada bir dönerci gördük galiba. He? Oradan bir dürüm döner yaptırayım sana.
Ama et olsun, tavuk olmasın.
Bana bak, saçma sapan konuşma ya. Ulan bütün İstanbul polisi peşimize düşmüş. Senin derdin bu mu yani? Dürüm et mi olsun, tavuk mu olsun? Kızım dürümü bırak. Sen asıl gökyüzünü nasıl görmek istiyorsun? Demir parmaklıkların arkasından mı? Yoksa parmaklıklar olmadan mı? Bizim derdimiz bu, bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.